Ben Nurten Çekal, Pamukkale Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları öğretim üyesiyim. Evet, Covid-19 ile virüsü ile savaş içerisinde olduğumuz şu dönemde beslenme alışkanlıklarımızda da gözlemlediğimiz kadarıyla değişiklikler oldu. Tabii ki istenen olumlu yönde olması, ancak gördüğümüz kadarıyla karbonhidratlı yiyeceklere daha fazla ağırlık verilmeye başlandı. Evde ekmek yapımı ve evde kalınması gereken bu süreçte kek, pasta, börek yapımı, yine çocuklar da bu dönemde okullar tatil olduğu için daha çok zamanlarını oturarak geçiriyorlar ve aynı zamanda bilgisayar, tabletle çok haşır neşir oldukları için cips gibi yağ içeriği fazla katkılı yiyecekler tüketebiliyorlar. Yine kolalı içecekler tüketebiliyorlar. Bu da bağışıklık sistemimiz üzerinde olumsuz etkili. Az sonra da söyleyeceğim gibi karbonhidratlı yiyecekler bağışıklık sistemimizi zayıflatırlar. Bu nedenle bu dönemde karbonhidratlı ve özellikle de rafine karbonhidrat içeren beyaz şeker, beyaz un gibi yiyeceklerden, çok fazla tuzlu, yağ içeriği çok fazla olan yiyeceklerden uzak durmamız gerekir. Hareketsiz bir yaşamımızda olduğu için ev içerisinde özellikle 65 yaş grubu üzerinde de çeşitli sorunlar oluşturabilir bu olumsuz beslenme alışkanlıkları. Mucize bir besin yok bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için. O yüzden bu dönemde virüsü öldürür düşüncesiyle ya da ilaç niyetine aldığımız bilmeden bitkisel besinler ya da diğer besinler olmamalı. Çünkü her bünyede nasıl reaksiyon oluşturacağını bilemeyiz. Bu dönemde de hastaneleri ve sağlık personelini de meşgul etmiş oluruz. Öğünlerimizi yine her zaman aynı saatte yiyeceğiz. Protein ağırlıklı besinler olacak. Özellikle sabah kahvaltısında yumurta, peynir, yine antioksidan sebze ve meyveleri içeren domates, biber, yeşil yapraklı sebzelere önem vereceğiz. Yine kuru yemişler, bunlar omega 3 yağ asitleri içerdiği için kahvaltıda ya da ara öğünlerde ceviz, 2 adet ceviz, 4-5 adet badem, 1-2 adet fındık tüketebiliriz. Yine öğlen öğünlerinde özellikle az sonra da söz edeceğim protein içeriği ve akşam öğünlerinde protein ve vitamin, mineral içeriği yüksek gıdalarla beslenmemiz gerekiyor. Bu dönemde hamur işlerinden ve şekerli gıdalardan da uzak durmamız sağlığımızın ve bağışıklık sistemimizin güçlenmesi açısından faydalı olacaktır. Ramazan dönemi çok sorulan bir soru var. Hani oruç tutmak bizim bağışıklık sistemimizi zayıflatır mı? Hayır, yeterli ve dengeli beslendiğimiz takdirde oruç tutmak bizim Bağışıklık sistemimizde olumsuz etki yapmaz. Yalnız diyabet gibi, kalp damar hastalığı gibi, hipertansiyon gibi sorunu olan bireyler hekimlerine danışmadan bu kararı kendi başlarına vermemeliler. Mutlaka iki öğün Ramazan'da yemeklerimizi tüketmeliyiz. Sahur öğününü kesinlikle atlamamalıyız. Sahurda protein içeriği yüksek gıdalar tüketmeliyiz. Örneğin yumurtalı sebze yemekleri, diyelim ki menemen yanında bir yoğurt tüketebiliriz. Hamur işlerinden yine sahurda uzak durmalıyız. Çok şekerli gıdalardan kan şekerimizi aniden yükselteceği ve sonra düşüreceği için açlık hissimizi uyandıracağından dolayı et gibi, yumurta gibi, protein, yoğurt gibi protein içeriği yüksek gıdaları tüketmemiz gerekir. Yine çayın diüretik özelliği olduğu için sahurda çok önermiyoruz çay tüketimini. Bunun yerine taze sıkılmış meyve suyu olabilir, çok şekerli olmamak şartıyla. Kompostoları olabilir ancak kompostoları şeker ilave etmeden yapmalıyız. Yine ayran olabilir, şalgam suyu tercih edilebilir antioksidan özelliğinden dolayı çok tuzlu olmamak kaydıyla tabii. Veya bitki çaylarını tercih edebiliriz. Kuşburnu örneğin C vitamini ve antioksidan özelliği de yüksek olduğu için. Sahurda bu şekilde eğer çay mutlaka içmek istiyorsak mutlaka içtiğimiz çay ölçüsünde su da tüketmemiz gerekir. Çünkü susuzluk yaratabilir çok fazla sahurda çay tüketimi. Yine iftarda da kademeli olarak yemek yemeliyiz. Çok sıcak ya da çok soğuk yiyecek tüketmemeye özen göstermeliyiz. Oldukça yavaş yemeliyiz yemeklerimizi. Çorbayı ekmeksiz olarak içtikten sonra 15-20 dakika beklememiz gerekir. Daha sonra çok ufak kahvaltılık yiyecekler tüketebiliriz. Daha sonra ana yemeğe geçeriz. Eğer tatlı tüketilmesi isteniyorsa ya da meyve, iftardan bir saat sonra özellikle de sütlü tatlıları tarçın ekleyerek tercih edebiliriz ya da meyveli yoğurt tarçın ilavesiyle tercih edebiliriz. Tarçın ilavesi kan şekerimizi regüle edeceğinden dolayı daha sağlıklı olur. Yine sahur ve iftarda da bu şekilde beslenmeliyiz. Bizim bağırsaklarımız bağışıklık sisteminin %70'ini sağlayan organlarımız aslında. Probiyotik bakterilerimizin, yararlı bakterilerimizin neredeyse tamamı, büyük çoğunluğu %70'i bağırsaklarımızda yaşar ve çoğalırlar. Bu nedenle biz probiyotik bakterilerin çeşitlenmesini sağlayacak besinleri tüketmeye önem vermeliyiz. Bu dönemi bir milat olarak kabul ederek aslında Biz sağlıklı beslenmeye başlayabiliriz. Geleneksel beslenme biçimine dönebiliriz. Ev yapımı sirke, ev yapımı turşu, ev yapımı yoğurt, yine kefir, bunlar probiyotik bakteriler içeren besinlerdir ve bağırsak florasını çok olumlu etkilerler. Peki bu probiyotiklerin çoğalması için biz hangi besinleri tüketmeliyiz? Prebiyotik besinleri de tüketmeliyiz. Prebiyotik dediğimiz besinler bağırsaklarımızdaki probiyotikleri çoğaltarak onları çeşitlendirirler. Neler bunlar? Soğan, sarımsak, pırasa, ıspanak, enginar, muz, mercimek gibi yiyecekler. Aslında bizim Türk mutfağında bu karışımları dengeli miktarda içeren çok fazla yemeğimiz var. Örneğin yeşil yapraklı sebzeleri yumurtayla pişirebiliriz. Ispanak proteinle karıştırıp yanında yoğurt tükettiğimizde probiyotik mükemmel bağışıklık sistemini yükseltici bir beslenme biçimi oluşturabiliriz. Yine soğanlı yumurta Osmanlı döneminde de çok tüketilen bir yemekti. Yine omletleri çok sebzelerle, değişik sebzelerle bir araya getirerek çeşitlendirebiliriz. Bunlar da bağışıklık sistemimizi olumlu etkilerler. Mutlaka her öğünde salata, salatalara da mutlaka sirke, zeytinyağı ve sarımsak sosu, yine çorbalara da aynı sosu ilave etmeliyiz. Çünkü hem prebiyotik besini almış oluyoruz hem de probiyotik bu sayede. Haftada 2 kez mutlaka balık yemeliyiz. Pişirme yöntemimiz de önemli. Kızartma değil, buğulama, haşlama ya da buharda pişirme, fırında pişirme yöntemlerini kullanmalıyız. B12 vitamini de çok önemli bağışıklık sistemimizin güçlenmesi açısından. B12 sadece hayvansal yiyeceklerde bulunan bir vitamin. Bu dönemde vejetaryen olanlar risk grubunda aslında ve vegan olanlar. Biliyorsunuz vejetaryen olanlar hayvansal ürünleri tüketiyorlar ama et tüketmiyorlar. Bunlar yine daha şanslı veganlara göre. Veganlar hem hayvansal gıda tüketmeyip bunların ürünlerini de tüketmiyorlar. Eğer et tüketmeyen vejetaryensak B12 ihtiyacımızın karşılanması için günde mutlaka 2 su bardağı süt ya da yoğurt, 1-2 de yumurta tüketmemiz gerekir. Yine selenyum antioksidan minerallerden bir tanesidir. Mantar, yeşil yapraklı sebzeler, kuru baklagiller ette bulunur. E vitamini ile aynı işleve sahiptir ve bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesinde çok önemlidir. Bu dönemde önemli olan bir faktörden daha söz etmek istiyorum. Evlerde kalındığı için güneşe çıkılmıyor.
D vitamini çok önemli bir vitamindir. Yine su tüketimi çok önemli bu dönemde. Çünkü su o bizim yaşamsal besin öğemiz. Örneğin vücut karbonhidrat ve yağların tamamını kaybettiğinde ve proteinlerin yarısını kaybettiğinde yaşamı tehlikeye girerken suyun %10'unu kaybettiğimizde yaşamımız tehlikeye giriyor. %20'sini kaybettiğimizde ise yaşamımız ölümle sonuçlanıyor. Normalde su ihtiyacımız kalori başına 1 mililitre olarak hesaplanır. Günde yaklaşık biz 2-2,5 litre kadar su kaybediyoruz. Bu nedenle yaz ayı da yaklaştığından dolayı mutlaka en az günde 2,5 litre aralıklarla tabii su tüketmeliyiz. Ilık şekilde su tüketmeliyiz. Bunu da alışkanlık haline dönüştürmemiz sağlığımız açısından ve bağışıklık sistemimizin güçlenmesi açısından oldukça önemli olur.